Sen adam değilsin.
Adayım.
Bana bak bana. Bana bak. Sen adam değilsin.
Adayım.
Adam değilsin.
Adayım.
Tamam.
Adayım adayım.
Tamam tamam tamam. Adam, tamam bırak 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 bırak. Sen adamın dibisin tamam. Gel öpeyim. Hadi gel öpelim barışalım.
Seviyorsun.
Çok seviyorum.
Sen
<laughs>
seviyorsun lan.
Sevmiyorum lan.
Seviyorum.
Ben sevmiyorum. Tamam tamam seviyorum seviyorum amca gel gel. <laughs>
Ne?
Ama sen adam değilsin lan. Ben bunu biliyorum.
Adayım. Adayım.
Sen adam değilsin.
Adayım lan.
Sen adam değilsin işte.
Sen adamsın lan.
Evet ben adamım, sen değilsin.
Ben adayım.
Bana vurma lan.
Sen seni artık yeter. Sen adamsın.
Ay korrekt. <laughs> Tamam tamam tamam. Tamam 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 sen de adamsın.
Adayım tamam.
Tamam tamam adamsın. Tamam abi. Tamam tamam. Amca tamam. <laughs> Sen,
Seni sana.
sen adam değilsin.
Sen adayım.
Sen adam değilsin.
Adayım adayım.
<laughs>
Adayım tamam.
Tamam sen adamın dibisin. Gel barışalım hadi. Gel barışalım. Hadi gel barışalım. Hadi gel.
Ha, iki, üç.
Abi. Tamam lan. Tamam. Tamam hadi gel. Oh.
Ama altında vardım ha.
Şimdi sen adam mısın? Seni sevmiyorum zaten.
Çabuk lan. Hadi.
Tamam siktir git. Hadi. Sen adam mısın?
Hadi.
Tipe bak, tipe bak, tipe, tipe bak, tipe, tipe bak, tipe.